Bu Bolu'daki otel yangını olayını zaten neredeyse hepimiz duyduk arkadaşlar. Bununla alakalı bir kız paylaşımı yapmış. Rezillik, bakın şimdi. Şimdi kız bu yanan otel taraflarında bir hafta önce bir fotoğraf paylaşıyor. Fotoğraf bu bu arada. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Bir hafta önce paylaştığı da bu sol altta yazıyor zaten bir hafta önce diye. Bu arada aralarında bakın bir dakikalık bir mesafe var. Ee, otelde bu. Görüyorsunuz. Bu bir hafta önce paylaştığı fotoğraftan sonra aynı anda çekilmiş başka bir fotoğraf daha paylaşıyor. Ve bunu olaydan sonra paylaşıyor. Asıl neden bu kızın linçlendiğine, olaya gelelim. Bu fotoğrafta bir gün önce atıldı. Ben baktığımda on dokuz saatte, tabii yirmi dört saatte oldu, bir günde yazıyor şu an. Bir gün önce bakın olaydan sonra yani atıldı bu fotoğraf. Ve hangi şarkıyla paylaşmış bir bakalım.
Yaktın beni en derinden, depremlerde yine yüreğim, yangınlar çaresiz.
Amacın ne abla? Komik misin sen şimdi? Ya biliyorsunuz insanlar kaçamadığı için yandı. Hani yetmiş dokuz can verdik biz değil mi? Şimdi yorumlar ikiye ayrıldı. Birisi de diyor ki işte TikTok algoritması çok kötü, işte bir anda tesadüf olarak karşıma çıkardı bu paylaşımları vesaire. Açıkçası bir hafta önce çekindiği fotoğrafı olaydan sonra bu şarkıyla bir gün sonra paylaşması da yani bana samimi gelmedi. Kendisi ne der bilmiyorum ama şu an bayağı bir linç yiyor yani. Bir kişi daha var, o da şöyle demiş, onu da unutmayalım. Bu başka birisi.
Ben zenginlere ağlamıyorum kardeşim. otuz yedi bin lira ver, tavana at, otuz sekiz bin otele para ver. Sonra da herkes kaderini yaşar. Eceliyle herkes ölür.
Eceliyle herkes ölür. Ay bu sus be. Yüzündeki botoks ve estetikleri merdiven altına falan yaptırdın herhalde. Bedava mı geldi? Allah vergisi mi? Hayır, sanki parası olanlar insan değil. Tövbe tövbe.